Sayın Yılmaz buyurun. Buyurunuz.
Sayın Başkan, sayın milletvekilleri, biraz önce sözlerim yarım kalmış olması nedeniyle ikinci kez söz alma ihtiyacını hissettim. Biraz önce Silivri duruşmalarından ve Ergenekon davasından bahsediyordum. Şimdi Ergenekon davasının temelsizliği üzerine bazı arkadaşlarıma bilgi vermek istiyorum. Özellikle AKP milletvekilleri bu konularda çok önyargılı yaklaştıkları için, gerçekte orada neyin olduğunu bilmedikleri için o arkadaşlarıma bilgi vermem gerekir diye düşünüyorum. Ergenekon davasında arkadaşlar MİT'e soruluyor, Jandarma Genel Komutanlığı'na soruluyor, Emniyet Müdürlüğü'ne soruluyor ve Genelkurmay Başkanlığı'na soruluyor. 13. Ağır Ceza Mahkemesi tarafından. Deniliyor ki Ergenekon diye bir örgüt var mıdır? Bu örgüt hakkındaki bilgileriniz nelerdir? Gelen cevaplar arkadaşlar, Ergenekon diye bir örgütten bilgimiz yoktur, böylesi bir örgüt yoktur diye cevap geliyor. Mahkemeye gelen resmi cevaptır arkadaşlar bu. Ardından bu davanın ilk en başından itibaren ifadelerine dayandırılan kişi Tuncay Güney bir açıklama yapıyor. Diyor ki aslında Ergenekon davası denilen şey bir projeydi. Gerçekte böyle bir olay yoktur. Artık bu olay bitti. Benim ifadelerime dayandırıldı bu dava ama ben daha fazla insanların mağdur edilmesini istemiyorum. Cezaevinde kalmasını istemiyorum. Artık bu davanın bitirilmesi gerekir diyor arkadaşlar. Dinlenen tanıklar var orada. Gizli tanıklar dahil, Fehmi Koru gibi bazı gazeteciler ve yazarlar dahil olmak üzere mahkemenin huzuruna çıktıklarında Ergenekon diye bir örgütlenmeyi bilmediklerini, böyle bir örgütlenmeden haberlerinin olmadığını, sadece basından duyduklarını ve ardından da mahkeme süreci nedeniyle duyduklarını söylüyorlar. Şimdi böylesine bir davada, temelsiz bir davada sevgili arkadaşlar, İnsanlar 64 kişiye ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası isteniyor. Bizim milletvekillerimiz de bu işin içinde. Milletvekillerimiz de dahil olmak üzere 64 kişiye ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası isteniyor. Hiçbir tanık delil yok. Tanık yok. Hiçbir şekilde müzekkerelere gelen olumlu cevap yok. İfadesine dayandırılan insanların hepsi de böyle bir örgütlenmenin olmadığını söylüyor ama ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası isteniyor. Genelkurmay Başkanı dahil olmak üzere. Şimdi arkadaşlar bu kimin vicdanına sığıyor? Hukukçu olan arkadaşlara soruyorum. Böyle bir dosyadan ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası istenir mi sevgili arkadaşlar? İşte bu nedenle insanların vicdanı el vermediği için oraya gidiyorlar. İki eli kanda da olsa insanlar Silivri'de 8 Nisan'da bu hukuksuzluğa karşı Durmak için oraya gidecekler. Bir de arkadaşlar geçen hafta bazı kişilerin Ergenekon davasından ifadesi alındı. Gerekçe eski Cumhurbaşkanı Turgut Özal'a zehirleyerek öldürmekten haklarında dava açılacağı söyleniyor. Şimdi arkadaşlar ben size şunu soruyorum. Adli Tıp Kurumu Turgut Özal'la ilgili zehirlenme ile ilgili raporunu verdi mi? Bu raporu elinizi sallamayın, beni dinlemek zorundasınız. İşinize gelmese de. Bu raporda herhangi bir zehirleme bulgusu yoktur dendi mi? Bu zehirleme bulgusu yoktur denmesine rağmen bu insanlar sadece ordudan atılmış bir onbaşının ifadesine dayanarak eski kuvvet komutanları Hurşit Tolon'un ifadesi alınıyor, Levent Ersöz'ün ifadesi alınıyor. Bir kişinin öldürüldüğüne dair herhangi bir kanıt olmamasına rağmen ordudan atılmış bir gizli tanığın ifadesiyle bu insanlar böylesine ziyan zebil edilebilir mi arkadaşlar? Artık bu kadar da olmaz. Bu kadarına da evet diyemezsiniz, dememelisiniz sevgili arkadaşlar. Bunun yanında arkadaşlar şimdi gündeme gelen bir akil adamlar konusu var biliyorsunuz. Bu akil adamlar ülkemiz tarihinde yeni bir süreç değil. Aslında Heyet-i Nasiha adıyla Damat Ferit tarafından ülkemizin işgal edilmesine karşı halkı ikna etmek, işgalcilere karşı durmamaları amacıyla kurulmuş bir Heyet-i Nasiha var. Şimdi aynı şekilde bir akil adamlar grubu oluşturuyorsunuz ki ülkemizin bölünmesine karşı aman çıkmayın. Yoksa yeniden terör gelir. O terör baskısıyla, yeniden şiddet gelir baskısıyla bu insanları ülkenin bölünmesine ikna etmeye çalışıyorsunuz. Yapmak istediğiniz şey aslında budur. Şimdi bu insanlar gidecekler, anlatacaklar. Aman sakın buna karşı çıkmayın. Karşı çıkarsanız şiddet yeniden başlar. Bu ülkenin devleti, bu ülkenin hükümeti, bu ülkenin güvenlik güçleri ne diye duruyor arkadaşlar? Elbette barışı hepimiz istiyoruz. Sonuna kadar barış diyoruz. Ama bu barışı yaparken tavizler vererek değil,
Teşekkür ederim Sayın Yılmaz. Teşekkür ederim Sayın Yılmaz.